Merhaba arkadaşlar, Emine Çiftçi. Ben Necmettin Erbakan Üniversitesi Ereğli Eğitim Fakültesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bölümüm İlköğretim Matematik Öğretmenliği'dir. Kuruluş amacı İlköğretim Matematik Öğretmenleri ve akademisyenler yetiştirmektir. Bölümüm Ereğli'de bulunmaktadır. Genel olarak kültür ve alan dersleri verilmektedir. Kültür dersleri içerisinde eğitim derslerimiz ve yabancı dil gibi dersler bulunmaktadır. Bölümümüzde dördüncü sınıfta staj zorunluluğu vardır. Bitirme ödevimiz ya da tezimiz yoktur. Bölümümden mezun olduğumda kamu sektöründe ve özel sektörde çalışabilirim. Bölümüm ilgi alanıma giren bir meslekti. Ayrıca sevdiğim bir bölüm olduğu için tercih ettim. Üniversitemi tercih etmemin sebeplerinden ilki evime yakın olmasıydı. İkincisi de köklü ve yeni bir üniversite olmasıydı. Bölümümde okurken en çok sosyal ve kültürel çevreden faydalandım. Bunun yanında kütüphanelerimizden, laboratuvardan ve öğretim kadrosundan faydalandım. Üniversitemizde birçok sosyal, kültürel aktivite mevcuttur. Bunlar içerisinden benim katıldıklarım bahar şenlikleri ve seminerler olmak üzere başlıcaları bunlardır. Üniversitemiz benim en fazla sosyal ve kültürel alanlarda gelişmemi sağladı. Mezuniyet sonrasında akademik çalışmalar yapmak istiyorum. Fakültemizi tercih edecek olan adaylara ilk önce gelip fakültemizi gezmelerini ve ortamı görmelerini tavsiye ederim. Herkese başarılar arkadaşlar.